İstanbul Anadolu yakasında etkili olan sağanak nedeniyle dere taştı, bazı ev ve işyerleri sular altında kaldı.
Ona göre teçhizat yapalım. Doldurun kartlarını.
Şile'de Çavuş Mahallesi İyidere Caddesi üzerindeki dere şiddetli yağış nedeniyle taştı. Mahalledeki bazı ev işleri ve inşaat halindeki binalarda su baskını oluştu. Bazı sokaklar sular altında kaldı. Trafikteki araçlar mahsur kalırken vatandaşlar dışarı çıkmakta zorluk yaşadı. İtfaiye ekipleri tarafından bölgede çalışma yapıldı. Su baskını nedeniyle bazı kümes hayvanlarının da telef olduğu görüldü.
Normal 4 saat bir yağmur yağdı. Bu 4 saat yağmurda hemen hemen bütün her yer su bastı. Bu da dışarıya çıkamayan sular. Şu anda sular çekildi ama bahçe duvarları müsaade etmiyor suyun çıkmasına. Büyük bir felaketi yaşadık 3-4 saatlik yağmurda.